Eyvah! Kan alırken elinize kontamine iğne battı. Peki şimdi ne yapmalısınız? Cevabını öğrenmek için videonun sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Öncelikle sakin olmalısınız ve ilk iş etkilenen bölgeyi en az otuz saniye bol su ve sabunla yıkamalısınız. Hemen ardından kurumunuzun iş sağlığı ve güvenliği birimine başvurmalısınız. Ancak dikkat edin, üç iş günü içinde bunu bildirmek zorundasınız. İş sağlığı biriminiz sizden bir takım testler isteyecek ve bunu belli süre belli aralıklarla tekrarlamanızı isteyecek. Peki hangi tehlikelerle karşı karşıyayız? Evet, tahmin ettiğiniz üzere H I V, hepatit B ve C, H I V olgularının yüzde iki buçuğu, hepatit B ve C olgularının ise tam yüzde kırkı mesleki maruziyet ile ilişkilidir. H B S A G pozitif bir bireyden yaralanma durumunda enfekte olma durumu yüzde altı ile on arasındayken, H I V pozitif bir bireyden yaralanma durumunda ise bu oran binde üç civarındadır. Lateks eldiven iyi bir bariyer olduğu için yaralanmada enfekte olma olasılığını azaltır. İğne eldivenden geçerken üzerindeki mikroorganizmaların oranı on ila yüz kat azalır. Unutmayın, önce iş güvenliği. Bu tür içeriklerin devamı için beğenin, paylaşın, abone olun.